Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Şimdi arkadaşlar şuradan itibaren sayıyorum size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İşte bu Osmanlı'nın savaştığı bu sütunlar sekiz cepheyi anlatmaktadır. İşte ortadaki ise kazandığımız dokuzuncu cepheyi. Evet, mavi, gördüğünüz mavileri şöyle göstereyim. Onlar bizim bahriyelerimizi, beyazlar da piyadelerimizi anlatmaktadır. Burada bir meçhul asker mezarının olması lazım. Şimdi meçhul asker diyorum. Niye meçhul asker? Biz ee, askeri, hah buldum. Evet, tamam. Şimdi mezarın yanına gidelim. Meçhul askere gitmeden önce şöyle Mustafa Kemal'in Conk Bayırı'ndaki resmini size, heykelini göstermek istiyorum. Şimdi burada bir meçhul askerimiz var. Bu meçhul askerimiz bin dokuz yüz on beşte ölse de Avustralya'da kafatası bulunmaktaydı. Tabii iki bin üç yılında kafatasını Türkiye Cumhuriyeti ister. Kafatası Avustralya hükümeti tarafından bize verilir. Fakat kimliği belirli olmadığı için sadece buraya kafatası gömülür ve o yüzden de mezarın ismi Meçhul Asker Mezarı'dır. Şimdi size dünyanın en büyük rölyefini göstermek istiyorum. Bu rölyefte Çanakkale Zaferi anlatılmaktadır. İşte dünya üzerindeki en büyük rölyef Ortada Mustafa Kemal, Seyit Onbaşı'yı da görüyorsunuz. Resmin sonunda iki tane bayan var. Onları da size hemen anlatacağım. Rölyefte sağ tarafta, gece bu arada bu rölyef aydınlanıyor. İki tane bayan görüyorsunuz. Ayşe Bacı ve Şerife Bacı. Bu arada hemen Türk bayrağını göstermek istiyorum. Bu bayrağın uzunluğu seksen metre. Bayrağın ölçülerini size söyleyeyim. on sekiz metreye on iki metre. Evet arkadaşlar, şimdi size buradan bir hikaye anlatacağım. Nusret Mayın gemisini hepiniz biliyorsunuz. Niye buradayız? Çünkü buranın bir anlamı var. Tarihte bize okutulan Nusret Mayın gemisi. Şimdi ben videoyu şöyle bu tarafa doğru çevireceğim, karşı kıyılara doğru. Siz denizi seyrederken ben de size hikayeyi anlatacağım. Eğer Çanakkale Zaferi olmasaydı İstiklal Harbi olmazdı. İstiklal Harbi olmasaydı da Cumhuriyet olmazdı. Ve ne ben bugün burada bulunuyor olurdum, ne de sizler bu ülke topraklarında yaşıyor olurdunuz. Bugün ülkede okunan ezanları da Atatürk ve onun silah arkadaşlarına borçluyuz. İşte tam şu anda karşıda gördüğünüz şu feribotun da geçtiği alan Anadolu sahilleri. Anadolu'nun Asya tarafındaki bölümü. Gece yarısı gemilerin bacaları kapatılır ki bacadan kıvılcım çıkıp da düşman anlamasın diye. O sıralarda düşman işte buralarda. Burası Çanakkale Boğazı'nın girişidir. İnceden bir yağmur başlar ve karşı sahil sis kaplıdır. yedi Mart gecesi Nusret Mayın gemisi yola çıkar. Daha önceden tabyalarımıza da haber verilir, yanlışlıkla açıla, ateş açılmasın diye. Bu arada görev öyle tehlikeli ki her iki yaka arasında İngiliz ve Fransız gemileri projektörlerle denizde hareket tarıyorlar ve devriye geziyorlar. İşte tam bu alanda, şu an bu gemilerin geçmekte olduğu alanda gemiler park etmiş vaziyette projektörlerle görüntü taraması yapıyorlar.
Küçük bir ışık hüzmesine yakalansa Nusret batırılacak. Karanlık limanda binbaşı Nazmi Bey ilk mayını bırakır. Nusret diğer mayınlardan farklı olarak mayınları Anadolu sahiline paralel olacak şekilde döker. Yani şu görmüş olduğunuz karşı sahillere paralel olacak şekilde döker. Yüzer metre aralık ve suyun dört buçuk metre altında kalacak şekilde ayarlanır. Gün doğduğunda Nusret manevra ile boğazdan dışarı çıkar ve mayın döktüğü yer ise düşman gemilerinin manevra yaptığı alandır. sekiz Mart'ta düşman gemileri hiçbir mayın bulamadıklarını rapor ederler. Londra ve tabii ki Winston Churchill sevinçlidir. Neden? Çünkü mayınlardan alan temizlenmiştir. Artık İstanbul'a gitmek için hiçbir engel kalmamıştır Churchill'e göre. Ama işin aslı öyle değil. on yedi Mart'ta Maltalı General başa geçer. Amiral Carton daha öncesinden görev alır. Görevden ayrılır. Carton Boğaz'ın mayınlardan tamamen temizlenmediğinin farkındadır. Psikolojik rahatsızlıklarını ileri sürerek görevden ayrılır. Yerine Fransız Amiral Devrebek getirilir. Amaçları zaten yirmi beş Şubat'tan sonra girdikleri Boğaz ağzından mayınları da temizlemektir. Daha sonra merkez tabyaları da yok edip İstanbul'a ilerlemektir. Ama on sekiz Mart'ta bu hayalleri suya düşer. İşte Çanakkale Savaşı bir yandan da askerimizin Mehmetçik lakabını aldığı savaştır. Şimdi bu anıtın yapımına bin dokuz yüz elli dört yılında Nuri Yamut tarafından başlanır. Anıtın uzunluğu kırk bir metre yetmiş santim. Neden kırk bir metre yetmiş santim biraz sonra değineceğim ama bu anıt öyle hemen kolay kolay bitmez. Şu arkamda görmüş olduğunuz anıttır. Şimdi önce bir müteahhite verilir. Müteahhit anıtı yapmaya başlar. Fakat anıt tamamlanamaz. Çünkü müteahhit iflas etmiştir. Akabinde Zeki Müren ve Safiye Ayla konserler düzenlerler ve konserlerin gelirleri bu anıtın yapımı için bağışlanır.
Tabi anıt biter. Şimdi anıtın dört sütununun olmasının sebebi nedir? Çanakkale Savaşı, yani Gelibolu cephesi öyle bir savaştır ki dünyanın dört kıtasından insanlar bu savaşta savaşmışlardır. İşte o yüzden bu arkamda görmüş olduğunuz anıt dört sütundan inşa edilmiştir. Ve aynı zamanda anıtın yüksekliği kırk bir metre yetmiş santimdir. kırk bir metre yetmiş santim neden kırk bir metre yetmiş santim? Çünkü bombalar patladığında kanlı sırt tarafında patlayan bombalar kırk metre havaya toprağa fışkırtmakta, kırk metre havaya kemikler uçmaktaydı. Ve ondan dolayı anıt kırk metre yapılmıştır. İlave olunan bir metre yetmiş santim ise şehitlerimizin boyunu temsil etmektedir. Bu nedenle anıtın boyu kırk bir metre yetmiş santimdir.